Kardeşlerim, burada anlatacağım konu zalimlere çok ağır gelir. Ama çok söyleyeceğim şey var. İnşallah yakındır, zamanı gelecek söyleriz. Peygamberimizin bir hadis-i şerifle dersimi başlıyorum. Ümmetimin zalim birine ey zalim demekten korktuklarını görürsen artık onların düzelmesinden ümit kalmamıştır. Bu hadis-i şerif Hakim rivayet etmiştir ama sahihtir. <clears throat> İslam dininde sekiz esas vardır. Bunlardan biri de iyiliği söylemek, kötülüğü men etmek ve Allah yolunda cihat etmek ayrı ayrı esaslardır. Bunlar insanlara anlattıkça bazen zalimlere ağır gelir. Ey ağalar, büyükler, sofiler, hacılar, alimler, muhtarlar, beni savunun demiyorum. Allah'ın şeriatını savunun. Camilerde alışveriş, para, pul, rüşvet, faiz ve ırkçılık hesabı yapılıyor. Sessiz olmayın ki Allah sizlerin dualarınızı kabul etsin ve günahlarınızı, günahlarınızı silsin. Rahim adıyla size acısın. Kandilleri camilerden kaldırdılar. Günah işlemeye getirdiler. Vallahi hepiniz sorumlusunuz. İslam'ı hafife bir oyun hale getirdiler. Camilerde Kur'an sesi yok, zikir sesi yok. Sadece dünya kelamı haline getirip yarın gelecek nesillere toplantı yerine geleceğini siz örnek oluyorsunuz. Allah'tan başka eyvallahım yok. İki yüzlü hasetçilere ve çekmezsizliklere bir saygım da yok. Münafık ve hasetçilere diyeceğim de yok. Bundandır ben zalime ve münafığa ağır gelirim. İslam kılığına girip sofi hacı hocaya denen zalime karşı susup yalakalık etmem. Ben size yalakalık etmesini bilmem kardeşlerim.
Sizin gibi de hasetçilik yapmam. Ben buyum. Münafığa ağır gelebilirim. Münafığa ağır gelirim. İşime geldiği gibi değil, Kur'an'ın gerektiği gibi davranırım. Kendimi bir halt ve alim veya bir şey bilmem. Ben Kur'an'ı, sünneti ve devletimi, bayrağımı bilirim. Sizin gibi hem Allah'a hem de devlete, bayrağa, milletime ikiyüzlük yapmam. Bundandır ben münafığa ve fasığa ağır gelirim. Ancak Allah'ın herkese birbirini ancak Allah'ın herkese birbirinizi uyarın farz kıldığı emri söylerim. Her baskılarınızda susacak değilim. O küfür ve haddinizi açan zalimlere ders verecek günü beklerim. Ben şeytani inse ağır gel- gelirim. Kimse de korkmam ve sizin gibi dilsiz şeytan da olmam. Ben zalime ve münafığa ağır gelirim. Çünkü benim size söylediğim Allah'ın kelamı sizin münafık ve dedikodunuzun terazisini bozar. Yani Allah'ın kelamına kurulan her tuzağı bozacak doğru, doğruluğumuzdur. O İslam'ı hafif alan ikiyüzlük ancak sizlere yakışır. Benim dostluğum sizlere ağır gelir. Allah'ın dediği felaket az kaldı. Ey İslam gölgesine bürünen haddi aşan zalimler! Unutmayın, ben facir alimlere, cahil abidlere ağır gelirim. Unutmayın, benim dostluğum münafıklara ağır gelir. Bu Kur'an'ı senin annen babandan miras almadım. Senin bana kız, kıskanman niçindir? Rızkım annen babandan gelen miras değil, hasetçiliğin içindir. Beni yaratan Allah'tır. Sen değilsin, neden kıskanırsın? Benim dostluğum zalimlere ağır gelir. Ben facir ve cahillere ağır gelirim. Ey zalim! Allah'tan başka eyvallahım yok.
Boyun eğmedik Allah'tan başka kimselere. İkiyüzlülük, hasetçilik, kıskançlık yapmadık kimselere. Babalarımızdan dünya mirası değil, hep doğru ve Kur'an sünneti miras aldık. Babalarımız zulme boyun eğmedi öğrendik. İşte bu nedenle zalime ağır gelirim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, öyle hurafeler çıktı ki yapmadıkları şeyi onlar yaptı. Eğer bu hurafelere şahit olduğunuzda diliyle men edin. Diliyle gücünüz yetmese eliyle men edin. Bundan da gücünüz yetmese kalbinle men edin. Bunun dışında kalanlarda hardal tanesi kadar iman yoktur. Bu hadis-i şerif Müslim rivayet etmiştir. İşte bu hadis-i şerifi uygulamakla size ağır gelirim. Resul-i Ekrem buyurdu ki, bir toplumda günah işlenirse siz boyun eğerseniz günahkarlara gelecek azap sizi de bulacak. Bu hadis-i şerif İbn Hibban sahihinde rivayet edilmiştir. İşte bundan diye ses çıkarttık, bundandır size ağır geliyorum. Resul-i Ekrem'de Resul-i Ekrem'de hadis, ya iyiliği söylersiniz, kötülükte insanları uzaklaştırırsınız veya Allah size yakın bir zamanda felaket gönderir. Sonra da yapacağınız dualarınız kabul etmez. Bu hadisi şerif Tirmizi rivayet etmiştir. Bu hadis söylemekle size ve sizin gibi alimlerinize ağır gelirim. İsrail oğullarında ilk fitne şöyle girdi. Birisi kötülük yapan birisine rastlayınca Allah'tan kork, bunu yapma, bu sana helal değil der. Ertesi gün aynı şeye rastlayınca aynı şeye karşılaşır, ona engel olmaz. Ve bu durumda ileride onunla birlikte yer içer, oturup kalkarsa Allah bu adamın kalbini kötülerin ki gibi günaha meyili yapar. İstersen alim olsun, istersen evliya olsun, Allah bu adamların kalbini kötülerinki gibi günaha meyili yapar. Sonra Resulullah şu ayeti kerimeyi okudu. Maide suresinin yetmiş sekiz seksen bir.
Ben burada kısacık bu ayetleri kısacık birkaç kelam bildiririm. Nefislerin kendilerine sunduğu şey ne kadar kötüdür. Allah onlara gazap etmiştir. Onlar ebedi olarak azap içinde kalacaklardır. Eğer onlar Allah peygambere, Allah'a peygambere ve ona indirilene inanmış olsalardı, onları dost tutmazlardı. Fakat onlar çoğu yoldan çıkmış kimselerdir. Sonra Resul-i Ekrem şöyle devam etti. Dikkat edin. Vallahi mutlaka iyiliği söyleyip kötülükten uzaklaştırılmalısınız. Zalimin zulmünden alıkoyup onu hakka çevirmelisiniz. Bu hadis-i şerif Ebu Davud, Ebu Davud Tirmizi rivayet etmiştir. Bu hadis-i şerifi söylemekle size ve alimlerinize ağır gelirim. Bu hadis-i şerifleri alim denen zatlarınıza verin. Kendi menfaatleri için okumasınlar. İşte bundandır ben size ağır geliyorum. Dostluğum size ve alimlerinize ağır gelir. Ama ölünce ya da sekaratın mevte dostluğum size hafif gelecektir. Ama dil yok, masum masum pişman olursunuz ama fayda vermez kardeşlerim. Ben menfaat için konuşacak değilim. Allah'ın ve Resul'ün dediklerini söylüyorum size. Ağır gelebilirim. Çünkü sizi baya sıkıyor diye beni tehdit ediyorsunuz. Hoşunuza gidecek veya şeytani bir şey söylersem size hafif gelirim. Ben sizden menfaat beklemiyorum. Ben sizden bir ücret istemiyorum. Ben sizden bir misli miras da istemiyorum. Ben sizden olan ilminize kıskanacak da değilim. Ben sizden bilgiliyim demiyorum. Ben Allah'ın bana yüklediği mesuliyeti anlatıyorum. Bundan dolayı size ve alimlerinize ağır geliyorum. Ben hacı sofuları ve dediğiniz alimleriniz gibi menfaat olsun dilinize göre anlatayım, örflerinize göre konuşacak değilim. Ben Allah'ın verdiği yasaları ve hukuklarını çiğnememesini engelliyorum. Bundan dolayı size ve sizin gibi alimlerinize ağır geliyorum.
Birbirinize dünya için büyülenmek için yaratılmadınız. Kimse ağa değil, padişah değil. Hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Ancak Allah yolunda yarışınız. Allah yolunda amel işleyenler ancak hayırlı kimselerdir. Allah'a yönelen ancak ağırdır, ağadır, padişahtır. Bu dava sadece bana değil, hepimize gelmiştir. Birbirimize yardımcı olalım. Ey gençler! Benim için Allah yolunda sizler önemlisiniz. Allah ve Resulü için anne babanın bid'atına karşı engel olun. Şahit olduğumuz, tanıdığımız çok insanlar öldü. Onlar belki günahlarla, belki de sevaplarla dünyayı terk ettiler. Nice zorbalar, nice zalimler dünyayı terk ettiler. Bir alim veya yaşlı dünyaya sarıldığını şahit olursanız, çekinmeyin, uyarın. Dünyaya dalan kişileri uyarmak size cihat yazılır. Rabbinizi savunun ki kıyamet gününde Allah da sizi savunsun. Ey gençler! Resul-i Ekrem en çok sevdiği gençlikte ibadet etmektir. Bu kötü zamanda camiler süslü püslüdür. Ama halis Müslümanlar o camilerde yoktur. Orada bulunanlar dünya kelamı, alışverişi konuşmaktadırlar. Bunları söyledim diye beni telefonda arayanlar oldu. Beni yeryüzünde barındırmayacak hale getirdiler. Bu yeryüzü Allah'ın bir ayetidir. Tapusudur. Allah'tan başka kimsende de kurtulacak değilim. Allah bu canı verdiyse ölene kadar bu davayı haykıracak ve zalimi terazisini bozacaktır. Bir kişi camide lüzumsuz dünya kelamı konuştuğu zaman onun ağzında kötü bir koku çıkar. Melekler rahatsız olur. Allah bu sebeple o topluma bela gönderir. Duaları kabul etmez. Bütün yaptığı ibadetler boşa gider. Son sözüm, kıyamet alametlerinden biri de camiler süslü püslü ama içinde gerçek bir ibadet ve bir mümin yoktur. İsraflar çok olacaklardır. En çok da camilerde büyük israf vardır görüyoruz. Bu israf nedeni ise gösteriştir, gösteriş kardeşlerim.